Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte takipçilerim ne isterse yapıyorum videosu çekeceğim. Videoya geçelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi burada bir sürü yorum var. Ama ilk önce şu arkadaşımız yorum atmış. Bu arkadaşımızı kalplemeyi unutmuşum. Özür dilerim. Şimdi hangisini seçsem, ben bunu seçiyorum. GS Mustafa 17 17. 5 <clears throat> Sky iç, sonra Bobby'nin gücünü çal. Yani bir tane 1545 Sky içeceğim. 5 tane 1545 Sky içeceğiz. Tamam. Şöyle ilkini içtim. Tamam. 3 4. Bir tane daha kaldı, bir dakika. Şu an 5 arkadaşlar. Bunu ne kadar içerseniz o kadar güçleniyorsunuz yani. Bu öyle. Ne kadar içtim? 5 tane içtim. Şu an aşırı güçlüyüm yani. Mesela neyse, onu deneriz az sonra. Şimdi Bobby'nin gücünü çalacağım. Bobby'nin gücünü çalmak için aşağıya bir yere sandık hazırlamıştım. <clears throat> Buraya hazırlamıştım herhalde. Şuraya da bir girelim. Asansörden de inelim aşağı. Niye karanlık la bu kadar? Neyse. Benim bu aşağı kata indim. Şu sandığın içinde olması lazım. Bu sandığın içinde olması lazım. Aynen öyle. Bu sandığın içinde arkadaşlar. Şimdi bu testereyle Bobby'nin kollarını alacağız. Ya Bobby'nin gücü dediğiniz ne arkadaşlar? Bobby'nin kolları yani, değil mi? <clears throat> Bobby'nin kolları Bobby'nin gücü demektir. <clears throat> Şimdi ben Bobby'nin hemen kollarını almaya gideceğim. Çabuk çabuk çık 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 çık. Hemen Bobby'nin kollarını alalım. Şu an arkadaşlar zaten 5 tane Sky içmeme gerek yok. Bobby'yi kandırıp Bobby'nin kollarını alabilirim yani. Sky boşu boşuna içtik de. Takipçim istediği için yaptık. <clears throat> Şimdi Bobby'nin kapısını tık tıklayalım. Tık tık tık. Bobby. Bobby. Kapıyı aç. Heh. Bobby.
Ne oluyor Onur?
Ne oldu mu Onur? Sen gel bakayım. Sen gel buraya Bobby. Gel sen. Gel sen buraya. Gel.
Aha! Karım açıdı pislik.
Aldım kolları. Görüşürüz Bobby. Bağırma. Bağırma. Kulağım acıdı. Bağırma. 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 Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kulağım acıdı ya. Kulağım acıdı, dur. Bir envanterime bakayım. Aha, Bobby'nin kolları gelmiş. Bakalım. Aynen Bobby'nin kolu. Şu an Bobby'nin kolu arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. <clears throat> Şunu alalım hemen. Hoppala, Bobby'nin kolları şu an elimde. Biraz bug'lı gözüküyor ama. Şimdi arkadaşlar Bobby'ye kollarını versem mi vermesem mi diye düşünüyorum.
Neyse bir az sonra veririz Bobby'nin kollarını. Bir Sky'ı kapatayım şimdi. Tamamdır. Şimdi diğer görevimize geçelim. Bobby'nin görevi tamamlandı. O zaman bunu <clears throat> kırıyoruz. Niye böyle oldu? Neyse, nitroksin iç. Nitroksin iç Doruk 1545 Sky arkadaşımız demiş. Hemen nitroksin burada arkadaşlar. Nitroksin içelim. Evet, şu an arkadaşlar nitroksini içtim. Nitroksini içtim. Bakalım etki etmiş mi? Şu an arkadaşlar etki etmiş gibi. <clears throat> Şu an etki ediyor hala. Ve arkadaşlar etki ettim. Şu an nitroksini içtim. <clears throat> Bu görevimiz de başarılı tamamlandı. Şimdi ben bir Bobby'ye kollarını vereyim arkadaşlar. Şöyle hemen bir çıkalım. Bobby'nin kapısının önüne gidelim. Bobby'ye kollarını verelim. <clears throat> İnşallah Bobby yani kızgın değildir. Neyse, ben Bobby'nin kollarını şimdi veriyorum arkadaşlar. Bobby inşallah kızgın değildir. Şöyle. Bobby! Bobby! Gelsene oğlum. Vereceğim işte. Gel ya bir.
Onur.
Ne oldu mu? Gelsene. Aha kapıyı. Ne oluyor mu? Bobby özür dilerim. Bobby dur. Bobby tamam mı? Özür dilerim. Al kanka kollarını kardeşim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Bobby'ye kollarını verdim. Ya çocuğa şaka yaptık bir tane. <clears throat> Şaka da bitti işte yani. Merhaba bot. Ya bu da arkadaşlar benim asistanım. Bu eşya falan alabiliyorum buradan gördüğünüz gibi. Sadece bunu ben açabiliyorum bu arada. Özel kodla kilitlenmiş bir bot. Şimdi arkadaşlar Bobby'nin kollarını verdim. Normalde bu görev değildi ama bir veresim geldi şimdi. Bunu yapalım. 10 tane nitroksin iç, 5 tane de sky iç görevi. Şimdi hem 10 tane nitroksin içiyorum hem de 5 tane 1545 sky'dan içiyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar bir yukarıya çıkalım. Yukarıda hemen bir içelim. İlk önce bir normal bir tane nitroksin içeceğim. Bir tane. 10 tane şöyle bir ayarlayalım. 5 tane de hemen bir sky ayarlayalım. Evet. <clears throat> Şimdi ilk önce bir tane nitroksin içeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gözüm beyaz oldu. <clears throat> Şimdi bir tane daha içiyorum. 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 Hepsini içince etki edecek herhalde. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Şu an 5 tane de 15-45 Sky.
Ne oluyor? Lan! Lan! Bir şeyler oldu. Çok kötüyüm. Lan! Hayır, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok. Lan ne oluyor? Lan hayır. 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 Yan etki yaptı. Yan etki yaptı. Hayır. Ah, çok kötüyüm. Çok. Hayır. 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 Lan. Ah. Hayır. Çok kötüyüm. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ah, çok kötüyüm. Çok. Bir dakika. Kendimi çok kötü hissediyorum. Aa, öleceğim. Can bastım. Can bastım. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Lan. Lan ne oluyor? Yüce Usta. Yüce Usta. Yüce Usta ne oluyor? Hayır. Çok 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 kötüyüm. Yüce Usta cevap ver. Yüce Usta cevap ver. Yüce Usta cevap ver. Onu bir daha içme mi? Lan! Aa. Onu niye bir daha içmeyeyim? Öleceğim, dur Yüce Usta. Ah, ah. Ay, ah. Kalktım ayağa. Ah, ne yapmaya çalışıyor bu adam ya? İçsem ne olurdu işte, içtim. Ah, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Her yanım ağrıyor. Bir daha içmeyeceğim lan ondan. 15.45 Sky içerim daha da iyi. Of, çok kötüyüm ya. Böyle bir ağrı yok. Neyse. Dayanmam lazım. O kadar konseyin başkanıyım. Neyse. Şimdi bu neymiş? Abi Bobby'ye dönüşüp onu kızdır. Bobby'ye de dönüşelim zaten. Çok kötüyüm. Bir Bobby'ye dönüşmediğimiz kalmıştı. Neyse. Şurada dönüşelim arkadaşlar. Şimdi bu komutu aktif ediyorum. Şunu da aktif ediyorum. Zaten komutlar aktifti. Bunu da aktif ettiğim zaman buraya giriyorum. Bunu da bastım. Aha, Bobby'ye dönüştüm. Of. Tamam, dur sistemleri bir kapatayım. Şöyle devre dışı. Şunu da şöyle. Şunu bir devre dışı yapalım. Tamamdır. Şunu da şöyle, bunu böyle, bunu da böyle çekiyorum. Sonra bunu böyle, bunu böyle, şunu kırayım. Burada bir hata olmuş. Redstone'larla alakalı. Neyse. Tamam, bu böyle kalacak. Tamamdır. Şu an kestim. Devreyi şu an kestim arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Bobby'nin yanına şimdi.
Hemen. Şimdi Bobby'nin yanına gideceğim de. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şuradan gizlice gideceğim. Belki Bobby dışarıdadır. Arkadaşlar Bobby orada, bir dakika, Bobby orada, Bobby orada. Bobby orada, dur. Bobby orada, Bobby orada. Bobby orada, Bobby orada. Bobby orada. Bobby orada. Gel lan Bobby. Bobby gel. Bağırma, bağırma, bağırma.
Sen kimsin?
Lan bağırma.
Sahte Bobby.
Bağırma lan. Ben niye Bobby'ye şimşek çarptıramıyorum? Hayır. Bağırma bak. Terbiyesiz. Lan kaçma lan. Lan ulan ulan. Al lan şimşek. Şimşek şimşek. Al. Lan hayır. Lan kaçıyor. Lan Bobby. Lan Bobby. Bobby dur. Hayır. Bobby dur. Bobby yapma. Arkadaşlar şu an Bobby benim sesimi duyamıyor da. Bana şimşek çarptırıyor. Ben ona çarptıramıyorum bakın. İsabetli gitmiyor şimşek hiçbir zaman. Bakın Bobby hiçbir zaman şimşek isabetli gitmiyor. Deniyorum. İsabetli gitmiyor şimşek hiçbir zaman Bobby'ye. Lan Bobby. Ulan al lan. Al. Lan hayır. Lan hayır, kimliğim çıktı. Kimliğim çıktı. Kaç. Kaç, hayalet ol. Hayalet ol. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayır.